Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kendi ağı, kendi cüzdanı, kendi coin'i ve bu coin'i elinde tutanların birçok yöntemle kazanç elde edeceği, ayrıca yakın zamanda kendi merkeziyetsiz borsasını çıkaracak olan Axiome projesini detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Projenin sürekli ekosistemini geliştirmek için çalışmalar yürütmesi ve kendi coin'ini tutanlara birçok kazanç fırsatı sunması sebebiyle videosunu hazırlayarak sizlerle paylaşmak istedim. Umarım içeriğimiz hoşunuza gider. Videomuzda anlatımını yapacağım hiçbir nokta yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemelidir. Bizler incelememizi yaptıktan sonra lütfen sizler de kendi araştırmalarınızı yapın. Proje benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sebeplerini birazdan sizlerle paylaşacağım. Ee, bu sebeple bütçemi aşmadan ve üzülmeyeceğim tutarlarla yatırım yapacağım. Yatırım derken arkadaşlar U S D T yatırmayacağız tabii ki. Kendi tokenini alacağım. E, sizler de eğer videomuzu izledikten sonra projeyi severseniz, yatırım yapmaya karar verirseniz lütfen bütçenizi aşmadan, en önemlisi üzülmeyeceğiniz tutarlarla yatırımlar yapın. Arkadaşlar projenin kendi coin'i e, borsalarda listeli durumda zaten e, ve gerçekten e, sunmuş olduğu pasif gelir imkanı e, beni arkadaşlar projeye e, katılmaya teşvik etti. Yani ben bu şekilde anlatınca gidip elinizde ne var ne yok lütfen yatırım yapmayın arkadaşlar. Yani ben sizlerin yapmış olduğu yatırımdan sorumlu olmak istemiyorum. Benim görevim burada kaliteli projeleri e, sizlerle paylaşmak. Bu projenin de kaliteli bir proje olduğunu düşünüyorum. Ama arkadaşlar ilerleyen aşamalarda neler olur bilemeyiz. Şimdi arkadaşlar bunu söyledik. Birazdan projeyi zaten tüm ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım. Öncesinde yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip uyarmak istiyorum. Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Linkler nerede diye soracak olursanız da herhangi bir videoya tıkladığınızda açıklamalar kısmında üçünün de linkini görebilirsiniz. Özellikle duyuru grubumuza gelelim. Duyuru grubumuz sizler için var arkadaşlar. YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeler oluyor. Sizleri duyuru grubundan bilgilendiriyorum. Mesela arkadaşlar Dogs Airdrop'undan bahsettik. Binance listeleyecek mi dedik ve Binance listeleyecek arkadaşlar. E, yapmanız gereken tüm adımları Telegram duyuru grubumuzdan sizlere aktardım. Yani bunları kaçırmamak adına takibi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında YouTube'da olmayan önemli kazanç sistemleri, YouTube'da olmayan e, arkadaşlar e, bazı kripto paralar paylaşıyoruz potansiyelli ve piyasayı ilgilendiren önemli haberler. Hepsi Telegram duyuru grubumuzda. İsteyenler sohbet grubumuza gelebilir. Sohbet grubumuzda elinizdeki sistemleri paylaşarak referans bulabilirsiniz, yardımlaşırsınız. Herhangi bir sorununuz olduğunda beni veya adminlerimi etiketleyerek yardım alabilirsiniz. Veya arkadaşlar bana özelden de yazabilirsiniz. En önemli uyarımızı yapalım. Herhangi bir sosyal medya üzerinden Sizlere bizim adımızda yazanlar olabilir. Biz kimseye yazmayız arkadaşlar. Dolandırıcıdır. Kesinlikle engelleyin. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Şimdi arkadaşlar ee, bayağı uzun bir video olacak. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videolar uzun oluyorsa ileri alarak izleyebilirsiniz. Hızını arttırabilirsiniz. Yani yöntemler basit. Yani ben projeyi tüm ayrıntısına kadar incelemek istiyorum. Yani burada birazcık vaktinizi alacağım. Kusura bakmayın şimdiden. Peki hangi konu başlıkları olacak arkadaşlar? Onlardan bahsedelim. İlk olarak Axiome projesi nedir? E, bunu anlatacağım. E, tabii ki arkadaşlar ne olduğunu anlatırken web site incelemesi yapacağız. Burada e, bir bakalım web sitesi nasıl. E, bunun dışında e, arkadaşlar sosyal medya hesaplarına bakarız. Sosyal medya hesaplarından en önemlisi arkadaşlar e, Türkiye Telegram duyuru ve sohbet grupları. Videomuzun açıklamalar kısmına bunları eklerim. E, mutlaka arkadaşlar e, katılın, sorularınızı sorun. Yani ekiptekiler daha iyi bilir. Ya, tabii ki ben de hakimim, ben de araştırdım arkadaşlar ama İlla ki bizim gözümüzden kaçan önemli noktalar vardır. E, adminler sizlere daha çok yardımcı olacaktır. E, web site linki, e, Telegram duyuru ve Telegram sohbet. Bunları söylemiş olalım arkadaşlar. İkinci konu başlığımız e, arkadaşlar e, Axiome Coin. E, projenin kendi coin'ini inceleyeceğiz. Fiyatı nedir? Nerelerde listeli? Market cap'ini, bunlara bakacağız arkadaşlar. Üçüncü konu başlığımızda e, kendi blockchain'i var dedik. Kendi ağı yani. Ağına bakacağız arkadaşlar. Farklı bir özelliği var ağın. İlk defa gördüğüm, onu sizlerle paylaşacağım. Dördüncü konu başlığımız arkadaşlar merkeziyetsiz borsası açılacak demiştim. E, ilerleyen dönemlerde adı NextDex. Bu borsayı paylaşacağım sizlerle. Şu an faaliyet göstermiyorlar arkadaşlar ama e, ileride ne gibi çalışmalar yürütecekler, bizler için artısı ne, bunlardan bahsedeceğim. Beşinci konu başlığımız en önemli kısım arkadaşlar cüzdan kullanımı. E, ne demiştik e, arkadaşlar? Burada pasif gelir elde edeceğiz. Yani kazanç elde edeceğiz demiştik. E, bu kazancı elde etmek için tabii ki yatırım yapmamız gerekiyor. Yatırım derken arkadaşlar projenin kendi coin'ini alacağız. Yani birçok coin alıyorsunuzdur. Sepetinizde e, tutuyorsunuzdur. Burada arkadaşlar bu coin'i alacağız. Axiome coin'i alıp e, cüzdanlarında saklayacağız ve cüzdanda tuttuğumuz için bizlere kazanç imkanı sunacak. Ne gibi kazanç imkanları var? Hepsinden bahsedeceğim. Cüzdanların indirme linki de videomuzun açıklamalar kısmında olacak. Arkadaşlar cüzdanı indirirken en üstte kullanıcı adınızı isterler. En altta da sizi davet eden kişiyi sorarlar. Ben zaten paylaşırım videomuzun açıklamalar kısmında. N'si büyük Numan kırk altı. kırk altıyı sayıyla yazacaksınız bitişik bir şekilde. O şekilde benim ekibime katılabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şu an indirmeyin. Benimle birlikte yapın. Çünkü ben tüm adımları sizlere anlatacağım. Ve arkadaşlar altıncı konu başlığımız proje yatırımcılarına özel çekiliş. Arkadaşlar burada e, projenin kendi coin'ini alıp e, cüzdanda stake eden e, belirli sayıdaki arkadaşlarımıza ufak bir çekiliş yapacağız. İlerleyen dönemlerde farklı çekilişlerde olacak. Zaten bunu görürsünüz. Sizlere muhakkak haberdar ederim. Yani videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer yatırım yapacaksanız bu çekilişten de faydalanın istiyorum. Konu başlıklarımız bunlardı. İsterseniz arkadaşlar ilk konu başlığımızdan yani Axiome projesi nedir? Ee, başlayalım. E, projemizi inceleyelim.
Evet, projeyi şu şekilde tanımlayabiliriz. Arkadaşlar tabii ki tanım çok önemli değil ama kripto dilini bilenler için iyi olur. Ben e, ne olduğunu zaten size anlatacağım. Adım adım anlayacaksınız. Staking ödüllerini arttırmanın yanı sıra yeni tokenlerin ve bu yeni tokenlerin kısmı önemli arkadaşlar. Ekosistem hakkında birazdan daha net bilgiler vereceğim. Ve blockchain teknolojilerinin kolay entegrasyonunu sağlayan, ölçeklenebilir ve yenilikçi bir ekosistem oluşturmayı amaçlayan merkeziyetsiz bir DeFi platformu. Bu şekilde arkadaşlar DeFi platformu diye tanımladık. Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim, gidelim. Proje coin'i burada arkadaşlar Axiome coin de diyebilirsiniz veya A X, A X M de diyebilirsiniz. Kendi ağ olduğu için buna coin dememiz gerekiyor. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar şu anlık M X C Biconomy borsalarında listeli. CoinMarketCap ve CoinGecko'dan takibini yapabilirsiniz. Burada yapılan işlemleri falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve e, A X M tokeni arkadaşlar cüzdanda stake ederek şu an aylık yüzde yirmi kazanç elde ediyorsunuz. Kitlediğiniz coin'in yüzde yirmisini veriyor arkadaşlar. Tether bazlı değil. Mesela e, yüz tane yatırdınız. E, aylık yirmi tane arkadaşlar A X M coin alıyorsunuz. Ve bu her gün cüzdanınıza yansıyor. Bu şekilde e, söylemiş olalım. Evet, burada arkadaşlar projenin ne olduğuyla alakalı bilgilendirmeler var. Burada mesela e, arkadaşlar şu şekilde bir açıklama var. Delege ödül oranı devredilen tüm A X M'lerin hali hazırda çıkarılmış olanlara oranına bağlıdır. Bu sayede topluluk gelirini bağımsız olarak düzenleme yeteneğine sahiptir. Oranın yüzde seksen beş üzerinde kalması durumunda ödül oranı aylık maksimum yüzde yirmide kalır. Evet, birazcık fazla gelebilir ödül arkadaşlar ama sürekli yakımlar yapılıyor. Birazdan e, tokeni incele, coin'i incelediğimizde bakarız. Bakın yanma olayından bahsetmiş. E, yetki devri sırasında yanma, ağ ücretlerinin yakılması, ortaklık ödüllerinin yakılması. Arkadaşlar burada e, ekip oluşturma olayı da var. Ben oraya çok değinmeyeceğim. Çünkü ben ekipten bahsedince Ponzi yazanlar olacaktır. Yani arkadaşlar Ponzi bir proje gidip neden borsalarda listelensin ve bu kadar emek versin? E, öyle bir durum var. Yani araştırın. E, nasıl arkadaşlar ekip oluşturulduğunu öğrenin. Gerçekten ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Takıma bakıldığı zaman da burada arkadaşlar Alek e, Şek diye bir kişi var, C E O'su. Aşağı doğru iniyorsunuz. Evet, bizim bir vatandaşımız var, Yusuf Bilgiç. E, bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Araştırmalarınızı yapın. Şöyle aşağı doğru inelim. Yol haritasına bakıldığı zaman da iki bin yirmi dörtte arkadaşlar e, burada blok zincirler arası iletişim modülünün e, uygulanması, NextDEX sürümü. E, bu yakın zamanda arkadaşlar e, faaliyete geçecek. NextDEX'in şöyle bir artısı olacak. E, gerçi arkadaşlar borsayı anlatırken bir söyleyeyim. Gerçi burada yazıyor ama arkadaşlar işlem ücretleri alıyor değil mi D E X'ler? Yani merkeziyetsiz borsalar. Bunun yüzde ellisi, işlem ücretlerinin yüzde ellisi A X M token, e, coin, sürekli token diyorum. A X M coin tutanlara dağıtılacak. Arkadaşlar bakın yine bir kazanç imkanı. E, iki bin yirmi beşte ne olacak o var.
Evet arkadaşlar, bunlara bakarsınız. iki bin yirmi altı e, D A O'ya tam geçiş bu şekilde belirtilmiş. E, burada cüzdan var arkadaşlar. Cüzdan linkleri ben videomuzun altına tek tek ekleyeceğim. Beni bekleyin bence, beraber indirelim. İndirenler de e, arkadaşlar e, sizi ta, e, kim e, davet ettiyse e, o şekilde yazın. Ben Numan kırk altı olduğunu söylemiştim. E, bu şekilde e, kendi cüzdanları var dediğim gibi. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da arkadaşlar sosyal medya hesapları var. Twitter'larına bakalım. Twitter'lar arkadaşlar e, üç yüz seksen altı post atılmış. Yani genellikle arkadaşlar bakın, projelere yatırım yaparken şuna dikkat edin. E, mesela bazı projeler on tane tweet atıyor arkadaşlar. Yani bunlar yeni projedir, riskli. Bunlar mesela üç yüz seksen altı tweet atılmış. Yeni bir oluşum değil. iki bin yirmi üçün aralığında faaliyete başlamışlar Twitter'da. Ee, burada düzenli olarak da paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Mutlaka takibinizi yapın. Ne demiştik? Videomuzun açıklamalar kısmında Telegram grupları olacak demiştik. Şu arkadaşlar duyuru grubu, Türkiye e, duyuru grubu. Yerli bir proje değil, bunu söyleyeyim. Ana gruplar arkadaşlar, ana duyuru grupları on binden fazla takipçiye sahip. Bunu muhakkak takip edin arkadaşlar. Burada bakın ekip kuranların kazançlı elde edeceğini söylemiştim. Her şeyi, her şeyi anlatıyorlar sizlere. Ee, daha sonra sohbet grubu var arkadaşlar. Ee, sohbet grubuna da katılın mutlaka. Sorularınızı burada sorarsanız çok iyi olur. Yani gerçekten yardımcı oluyorlar. Şimdi bunları anlattık. Hemen gelelim arkadaşlar kendi coin'le projenin. A X M, e, A X M e, burada arkadaşlar coin'imiz. E, bakıldığı zaman üç milyar gibi arzı var. yirmi milyonu dolaşımda. Dolaşım oranı çok az arkadaşlar. Yani şöyle düşünülebilir. Hocam dolaşım arzı çok az, riskli diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar inanılmaz derecede yakım yapılıyor. Yani bu sebeple çok riskli olacağını düşünmüyorum ben. Buna bakabilirsiniz. Tabii ki hepsi bir anda dolaşıma girmeyecek. Çünkü arkadaşlar stake ödülleri var. Şunu diyebilirsiniz hocam, stake ödülleri yüzde yirmi çok fazla. Arkadaşlar sürekli kazanç elde etmek için insanlar ne yapıyor? Yeni gelenler yüzde yirmiden faydalanabilmek için bu coin'i alıp stake atıyorlar cüzdanda. Bu sayede arkadaşlar dolaşımdaki de kilitlendiği için fiyata çok fazla etkisi olmuyor. Zaten grafiğini inceleyelim, şöyle bir bakalım istiyorsanız yedi günde ne yapmış. Evet bakın arkadaşlar şurada başlıyor. İniyor, piyasa aşağı doğru indi sıfır on sekizlere. Geri şurada tekrar eski yerlerine geliyor. Yani hemen tepki verebiliyor. Bu şekilde bir bakabilirsiniz. Nerelere çıkmış en yüksek? Evet sıfır elli bir arkadaşlar ilk çıktığında e, yarım dolar seviyelerindeymiş. Bu şekilde görebilirsiniz. Evet peki nerelerde listeli? Hemen ondan birazcık bahsedelim. M X C borsasında arkadaşlar listeli. Hacim olarak da M X C borsasında yani e, kullanan bir kitle olduğu için altı yüz yirmi bin mi? Evet altı yüz yirmi bin dolarlık bir hacim yapmışlar. Fena sayılmaz arkadaşlar bu tarz e, proje için ve market cap'i çok çok düşük. Yani inanılmaz düşük bir market cap'i var arkadaşlar. Hacim fena durumda değil. Eğer bu projeye, e, bu projenin coin'inden alıp cüzdanda stake edip kazanç elde etmek istiyorsanız M X C borsasına arkadaşlar üyeliğiniz yoksa onu da bırakırım. Üyelik oluşturacaksınız. Daha sonra bunu alıp cüzdana göndereceksiniz. Hep birlikte yapacağız zaten bu adımları.
Arkadaşlar kendi e, blockchain'i burası, Explorer kısmı. Yani burada T X kodlarıyla arama yapabiliyorsunuz. E, diğer e, blockchain'lerden farkı şu arkadaşlar, ne demiştik? Burada ekip oluşturarak e, belli seviyeler var arkadaşlar. Burada ünvan gibi düşünün. E, onların e, hakkında bilgiyi eğer ekip kurmak istiyorsanız Telegram Türkiye gruplarında sorabilirsiniz. E, bakın şurada nickname diyor. E, mesela bir lideriniz var arkadaşlar. Şimdi lider deyince işin içine hemen şey giriyor. Hocam Ponzi tarzı. Arkadaşlar alakası yok. Yani burada bir ekosistem var. İnsanlar buraya ekosisteme katkıda bulunuyorlar. Mesela beni davet eden arkadaşımızın e, kullanıcı adını yazdım. Grow Up. Evet. Bakın arkadaşlar yazdım. E, team'i çıkıyor. Bakın burada yetmiş üç tane ekibinde arkadaşı varmış. Ne kadar burada toplam yatırım yapıldığı hepsi yazıyor. Yani bunları bile takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgiyi de ekstradan vermek istedim. Ee, son olarak arkadaşlar cüzdan incelemesine geçmeden önce en önemli kısım cüzdan dedim sizlere. NextDEX. Arkadaşlar merkeziyetsiz borsalar, yani bildiğiniz PancakeSwap gibi bir borsa düşünebilirsiniz bunu. Cüzdan bağlayarak kullanacaksınız bunu. Şu an arkadaşlar faaliyette değil. Beta sürümü gibi düşünebilirsiniz. Sadece bu şekilde arayüzü hazırlanmış. Ee, ilerleyen dönemlerde bu borsada arkadaşlar faaliyete geçecek. Şöyle bir artısı olacak bizler için. Şimdi cüzdanınızda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, Axiome Coin tutuyorsunuz. Ee, burada işlem ücretleri alınacak biliyorsunuz. Merkeziyetsiz borsalar işlem ücreti alıyor. Bu işlem ücretlerinin yüzde ellisi e, holders'lara dağıtılacak. Yani elinde e, Axiome e, coin olanlara dağıtılacak. Bu şekilde arkadaşlar bizler için bir artısı var. E, bununla alakalı gelişmeler olursa da dediğim gibi bilgilendiririm. Yani ilerleyen dönemlerde bu faaliyete geçtiğinde inşallah bir bakacaksınız. Cüzdanınıza sürekli para gelecek. E, bu da bizler için çok iyi olacak. Arkadaşlar bunlardan çok para nasıl kazanılır? Tabii ki yatırım miktarı önemli. Onun dışında büyümesiyle alakalı. Mesela siz bir ekip oluşturdunuz. yirmi kişilik. Onlar altına ekip aldı. Bu şekilde gerçekten düzenli bir geliriniz olabilir. Ama dediğim gibi bunu yatırım tavsiyesi olarak algılamayalım. Sizler de araştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Yani ben gidip size Ponzi bir sistem tanıttığımı düşünmüyorum. Yani listeli bir kripto paradan bahsediyoruz. Bir ekosistemi var. Yani mantıklı. Yani her şey gerçekten çok güzel hazırlanmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar fiyatta dalgalanmalar olabilir. Bakın arkadaşlar şimdi burada değil mi şu an fiyatı? Yarın bir gün belki yüzde elli düşecek. Yani piyasa indiğinde bu düşüşler arkadaşlar lütfen normal karşılayın. Yani düşüş olduğunda sanki sadece o arkadaşımız, yani yazan arkadaşımız zarar etmiş gibi bir davranış var. Herkes zarar ediyor arkadaşlar. Yani elimdeki geçenlerde üç nokta sekizden Saga aldım. Arkadaşlar bir nokta iki dolar şu an. Yani bin tane almıştım. iki bin altı yüz dolar zarardayım. Ama ben kimseyi suçlamadım. Yani ben de bazen videolar izliyorum. Etkisinde kaldıklarım da oluyor. Tabii kendim de araştırıyorum ama gidip mesela videolar izlediğim o arkadaşa yazmadım. Sen paylaştın aldım diye. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu işler böyledir. Fiyat düşüşlerine falan, yükselişlere nasıl yükseliş arkadaşlar normal bir durumsa düşüşe de hazırlıklı olmanız gerekiyor. E, bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi bunları söyledik arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Beraber cüzdan kurulumuna bakacağız. Cüzdanı kuracağız arkadaşlar. Sonra E, borsadan e, cüzdanımıza A X M coin atacağız arkadaşlar. Stake e, yapmayı göstereceğim sizlere ve sonra da videomuzu sona erdireceğiz. Gelin arkadaşlar cüzdan indirimine geçelim. E, bu arada arkadaşlar cüzdan indirebilmeniz için videomuzun açıklamalar kısmında hem Google Play hem de e, yani e, Android ve iOS için diyelim. Android ve iOS için indirme linkleri olacak. İndirme işlemini yapın. E, dediğim gibi e, kayıt kısmında en altta e, sizi kim davet etti diye sorar. Numan kırk altı N'si büyük e, ama e, bekleyenler zaten yapmamış olarak bekleyenler e, ya, e, birazdan gösterdiğim şekilde de girebilirler. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar ilk diğer kısımla.
Arkadaşlar cüzdanımız bu şekilde. Ben Android kullanıyorum. Android cihazıma indireceğim. Dediğim gibi iOS kullananlar için de indirme linki videomuzun açıklamalar kısmında olacak. Şimdi beraber cüzdanı kuralım. Yükleye tıklayalım. Evet, bu kısımda yükledikten sonra login ve registration kısmı var. Arkadaşlar biz yeni üyelik açacağız. Ben de yeni üyelik açacağım. Burada registration yani üye ol kısmına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada e, şu şekilde yapacaksınız. Bakın en üstte kullanıcı adınız, altına e-mail, daha sonra Telegram kullanıcı adı, e, without, bakın at diyor, at işaret koymuş. Yani at koymadan Telegram kullanıcı adınız. Şu alta da sizi davet eden kişi, yani benim videomu izleyenler N'si büyük Numan kırk altı e, yazsın arkadaşlar. Daha sonra next deyip kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Arkadaşlar e, gösterdiğim adımdan sonra yirmi dört kelime verecek sizlere. Lütfen kelimelerinizi bir yere kaydedin. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Ve e, ileriye doğru tıkladığınızda kelimeleri sırasıyla seçip girmenizi isteyecektir. Daha sonra pin kodu belirleyin diyor. beş haneli bir pin kodu belirliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar cüzdan arayüzü gerçekten e, çok basit. E, bu şekilde bir ekran karşınıza geliyor. Şimdi benim sıfır gözüküyor. Bakın A X M e, coinlerim. Buraya arkadaşlar coin göndermem gerekiyor. M X C veya Biconomy, ben M X C'yi tercih edeceğim. E, buraya yatırmamız gerekiyor. Önce arkadaşlar M X C borsasına girip bunu almamız gerekiyor. Hemen M X C borsama giriyorum. Arkadaşlar yüz dolarlık alım yaptım. Ee, burada bir e, A X M coin e, çekim ücreti alıyor. Şimdi adres girmemiz gerekiyor. Hemen ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar cüzdanımıza gidiyoruz. Evet, cüzdana girdiğimizde bakın şurada receive var. Arkadaşlar receive al demektir. Yani yatır, deposit yap demektir. Buna tıklıyorsunuz. Bakın cüzdan adresi veriyor. Sonra borsa hesabımıza tekrar geliyoruz. Bakın kendi ağı var zaten. Kendi ağını seçiyoruz. Başka bir ağ yok şu an arkadaşlar. Ee, şuraya çekim adresini giriyoruz. Evet, çekim adresini girdik. Ee, burada Memotech girin diyor. Arkadaşlar e, cüzdana gönderdiğimiz için e, Memotech yok. Zaten olsaydı bakın burada çıkardı. E, öyle bir durum yok. Hemen gönderme işlemini onaylayalım. Şöyle bakalım, hepsini seçelim. beş yüz altmış altı tane aldım. O da tam yüz dolar yapıyor arkadaşlar. Onayla diyorum. Evet, onayla.
Arkadaşlar inanılmaz hızlı bir ağı var. Ee, bakın e, daha otuz saniye geçmeden buraya düştü. beş yüz altmış beş nokta seksen dokuz. Evet, gerçek düştü bakın doksan yedi nokta dokuz dolar. E, görebiliyorsunuz bunu bu şekilde. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Buradaki e, ödüllerden yani e, yüzde yirmilik aylık kazançtan faydalanabilmemiz için stake etmemiz gerekiyor. Staking'e tıklıyorsunuz. Evet, bakın burada delegate var. Bu stake et anlamına geliyor arkadaşlar. Undelegate'de delegate'de stake'i bozma anlamına. İstediğiniz zaman stake'i bozabiliyorsunuz. Şuradaki oran yüzde doksan dört. Bu yüzde seksen beşin altına düşmediği sürece arkadaşlar burada aylık yüzde yirmi alıyorsunuz ve günlük kar yansıyor arkadaşlar. Her gün hesabınıza e, kazancınız yansıyacak. Delegate'e tıklıyorsunuz. Evet, buradan arkadaşlar available yazıyor. Şuna bir tıklayalım bakalım. Veya elinizle yazın manuel olarak. Ne kadar? beş yüz altmış beş. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet, fee ücreti istiyor bir tane. O yüzden ben beş yüz altmış yapayım. İşlemlerde arkadaşlar sürekli, hatta beş yüz elli beş yapalım. Sürekli belki e, kazançları çekeriz arkadaşlar. Confirm yapıyorsunuz. Aylık ne vereceği falan her şey burada yazıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar e, bir miktar daha ekleme yaptım. Şu an yüz yirmi altı dolar oldu. E, burada size bahsetmediğim bir nokta var. E, belki içinize sinmeyebilir ama arkadaşlar bu projenin ayakta kalması için çok önemli. Bakın şöyle göstereyim. yedi yüz on beş tane staking kısmına tıkladınız. yedi yüz tane ben stake yapacağım. Delegate'e tıklıyorsunuz. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Undelegate'e tık tıklayıp istediğiniz zaman stake'i bozabiliyorsunuz. Delegate'e tıkladığınızda bakın yedi yüz yazıyorum. Arkadaşlar yüz beş tane kesinti yapıyor. Yani bu da on yedi dolar. Şunu diyebilirsiniz hocam çok fazla değil mi? Arkadaşlar proje şunu diyor. yüzde on beş kesinti yaparım. Bunun belli miktarını sizi davet eden onun üstündekilere gönderiyoruz diyor. Ekosisteme katkıda bulunanlara bir miktarı da yakılıyor. Bu arkadaşlar herkesten alınan bir miktar yüzde on beş. Bu sebeple tek seferde yapın arkadaşlar yatıracağınız yatırımı. Ee, ondan sonra bekleyin, biraz kazanç edin. Zaten yüzde yirmi verdiği için üç haftaya paranız çıkıyor arkadaşlar. üç haftaya dediğim gibi e, buradaki yüz beş e, arkadaşlar e, Axiome e, coin e, zararınız mı diyelim, fee, fee diyelim, bu çıkacak ve ömür boyu arkadaşlar bu soru da çok gelecektir. Hocam sürekli mi kazanacağım? Evet arkadaşlar burada sürekli kazanacaksınız. Tek e, böyle üç ay dört aylık değil, sürekli buradan kazanç elde edeceksiniz. Ha, ha, ne olur arkadaşlar yüzde yirmi demiştik aylık kazanca, bu düşer belki yüzde on ama bu sürekli size gelir imkanı sunacak. Yani ben bunu göze alarak bunu söylemedik ama arkadaşlar bu dediğim gibi bir aylık kazanç ve sürekli kazanç elde edeceğiniz düşünüldüğünde bir yüzde on beşin ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Yani yakımlarda olduğu için videonun başında gösterdik ya coin'i incelerken üç milyar arzı var, bunun yirmi milyon dolaşımda. Bu nasıl azaltacaklar bu arkadaşlar e, arzı, toplu maksimum arzı e, böyle yakımlarla ve çok da mantıklı olmuş. Hemen arkadaşlar yedi yüz yapıyorum, on beşte bırakıyorum içeride. E, confirm diyorum, yes diyorum. Evet, şöyle bekleyelim.
Evet arkadaşlar, bakın burada delegate yazıyor. Stake edilen miktar beş yüz doksan beş. Rewards sizin ödülleriniz. Arkadaşlar ödüllerinizi buradan claim yapabiliyorsunuz galiba. Şuradan olması gerekiyor. Ee, gelenleri, günlük yansıyanları borsaya da aktarabilirsiniz. Peki borsaya nasıl göndereceksiniz? Wallet kısmına tıklayın arkadaşlar. Wallet bakın solda. Ee, Wallet'a tıkladınız. Ne yapmanız gerekiyor? Şurada send var. Buna tıklayıp e, M X C'deki e, arkadaşlar Axiome e, Coin cüzdan adresinizi alıp şöyle send'e tıklayalım. Bakın burada arkadaşlar adres diyor. Adres dışında miktar, memo var mı? Hemen bir kontrol edeyim. E, yanlışlık olmasın. Arkadaşlar burada yatırmada bakın cüzdan adresi veriyor. A X M ile başlıyor cüzdan adresi. E, A zaten belli. Memo yok arkadaşlar. Yani bu adresi kopyalarsınız. Sizde neyse artık M X C'deki. E, ona göre gönderme işlemini yaparsınız. Arkadaşlar gelelim ee, bu cüzdanda e, delegate yani bu stake yapanların e, elde edeceği avantajları. Aslında bahsetmiştim. Bir daha tekrarlayalım. Arkadaşlar ne dedik? NextDEX e, borsaları çıkacak dedik. E, bu borsa çıktığı zaman orada arkadaşlar sürekli işlemler yapılacak. E, ne olacak? Orada işlem ücretleri kesilecek. Bu işlem ücretlerinin kesilen işlem ücretlerinin yüzde ellisi bu şekilde stake edenlere dağıtılacak. Yani buna dikkat. Bu birinci kazanç yöntemi. Zaten biz kazanacağız arkadaşlar. üç hafta sonra ana paramız çıkmış olacak. Yani kesilen fee ücreti çıkmış olacak. Ondan sonra sürekli kazanç elde edeceğiz. Ee, ve arkadaşlar NextDEX'ten gelen e, fee ücretleri var. Buradan kazanç olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Axiome e, projesine bir e, proje dahil olmak istedi. Yani ekosistemine katılmak istedi. E, kendi e, tokeni olacak biliyorsunuz. Ne olacak? Eğer buraya stake yaptıysanız bu ekosisteme dahil olan projelerin tokenlerinden ücretsiz bir şekilde alacaksınız. Bu da bizim yararımız arkadaşlar. E, ve e, önemli noktalardan biri NextDEX e, borsası çıkacak dedik. Ve arkadaşlar bu borsanın kendi e, token olacak. Bu token de yine burada stake yapanlara dağıtılacak ücretsiz bir şekilde. Yani e, dedik ya videomuzun başında arkadaşlar birçok kazanç yöntemi var diye. Hepsini sizler için saydım. Yani bunları kaçırmamak adına ben ufak bir miktarla yani yüz yirmi dolarlık bir e, tutarla katılım sağladım. E, lütfen kendi araştırmalarınızı da yapın. Arkadaşlar Ponzi bir sistem değil. E, gerçekten çalışan bir ekibi var. Bakın blockchain çıkarmışlar arkadaşlar. Ponzi olsa neden bununla uğraşsın? Cüzdan çıkarmış adamlar. Kendi borsalarını çıkarmışlar arkadaşlar. Yani bu gibi sebeplerden dolayı dediğim gibi cüzi bir miktar yatırım yaptım. İlerleyen dönemlerde ekleme de yapmayı düşünüyorum e, projenin gidişine göre. Sizler de bütçenizi aşmadan e, değerlendirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomuzun açıklamalar kısmında projenin e, web site linki, e, Türkiye Duru, Duyuru grubu, e, Türkiye Sohbet grubu, daha sonra e, arkadaşlar Android'ler için indirme linki, iOS'lar için indirme linki hepsi olacak. E, isteyenler oradan arkadaşlar e, incelemesini yapabilir kendi araştırmalarını veya gidin adminlerine sorun arkadaşlar, soru sorun veya sesli görüşün. Araştırma böyle yapılır. Yani bana yüzde yüz güvenerek hiçbir zaman hareket etmeyin. Elimden geldiğince e, arkadaşlar hoşuma giden projeleri tanıtıyorum. Yani burada kafanıza yatmayan bir şey varsa zaten şunu diyebilecek olgunlukta olduğunuzu düşünüyorum. E, bu gibi sebeplerden dolayı hoşuma gitmedi, ben yatırım yapmayacağım. Yani bunu diyebiliyorsunuz sonuçta. Ben kimseyi zorla projeye dahil etmiyorum. Anlatımımı yaptım arkadaşlar. Yani sizleri zorlarsam yatırım yapın, muazzam proje, hiçbir şey olmayacak. Bu tarz söylemlerde bulunursam beni suçlayabilirsiniz ama ben hiçbir zaman bu tarz söylemlerde bulunmam. Kendim de yatırım yaptım. Gördünüz arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi. Tekrardan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazanç.